Tamam mı? Oldu mu bu iş şimdi?
Galiba oldu.
Yıkama nasıl?
Çok temizliyor.
Oo. Güzel yapıyor ya.
Çok güzel temizliyor şu an.
Şu bir tık yamuk gibi geldi bana ya.
Şunu dostum, şunu ayarlamamız lazım bak bu tarafa. Bir de şu suyu o tarafa verelim.
Aa, şu suyu halledelim hemen. Daha diğer pav var.
Ya tamam.
Tozlara bak ya. Abi sarı sarı tozları görüyorsun değil mi? Şu toza bak. Altın da tamam var da benim toz dikkatimi çekiyor ya. Bana bir işlem yapacağız abi, başka çaremiz yok. <laughs> Ne yaptın oğlum? Şuna bir bak bakayım. <laughs> Adam yer gök altın ya.
Hey.
Tozlara bak ya. Heh.